Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili Zehra TV izleyicileri, Kılavuz programının 22. bölümünde sizlerle beraberiz. Çok güzel bir 21 bölüm geçirdik. Bu bölümde de kulların yaptığı fiiller, Şeyh Saduk'un İtikatlar ve İnançlar adlı eserinden 4. bölümdeyiz. Sevgili Seyyidim geçen programda spoiler'ı vermişti. Buradan devam edelim. Seyyidim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Benim de çok merak ettiğim ve notlarımı aldığım bir bölüm. Kulların yaptığı fiiller demiştiniz ki işte Seyyid Muhammed eline kalemi alıyor.
Evet.
Bu kalemi alan o mu aslında? Ya da birisi bir kötülük yapıyor, kim yapıyor?
Yazan o mu? Evet. Atıyorum bir insanı öldürdünüz.
Evet.
Kim öldürdü onu? Siz bunu kendi iradenizle mi yaptınız?
Hı.
Yoksa iradenizin elinde bulunduğu yaratıcı mı size bunu yaptırdı?
Yaptırdı.
Bu konudaki inanç nasıl olmalı?
Hı hı.
Biliyorsunuz bazı mezhepler buna inanıyorlar.
Hı hı. Evet.
Adam gidiyor bir ahlaksızlık işliyor. Diyor ki bu benim alnıma yazılmış yani bunu yapacağım.
İşte Yezid'in yaptığı gibi
Nasıl olsa bu benim. Mesela aynı şekilde Yezid de diyor Allah sizi öldürdü ben öldürmedim.
ben öldürmedim diyor.
Allah korusun. Böyle bir itikattan Allah'a sığınırız.
Ha.
Allah Yezid'e lanet eylesin bu arada babasına beraber.
Amin. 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 Amin.
Şimdi hulasa <clears throat> Şeyh Ebu Cafer diyor ki itikaduna fi ef'alil ibad, kulların fiilleriyle alakalı itikadımız budur ki enneha mahlukatun halqi takdirin ve la halqi tekvin.
Hı hı.
Onlar mahluktur. Kulların fiilleri mahluktur. Yani ben buraya yazı yazıyorum ya.
Hı hı.
O yazı yaratılmıştır.
Evet. Hı hı.
Mahluktur. Takdir değil de tekvini bir yaratılışla yaratılmıştır.
Hı hı.
Burayı açacağız şimdi.
Tamam.
Bu da Biharul Envar'da geçiyor rivayet olarak İmam Rıza'dan. Bu şeyhin kendi sözü değil.
Hı hı.
Biliyorsunuz şeyh burada delil getirmese de sözleri hadisin kendisi aslında.
Evet.
Ama delil getirmiyor sadece.
Hazreti evet. Eyvallah.
Ben de burada delillerini zikrediyorum. İmam Rıza Aleyhisselam buyuruyor ki inne ef'alul ibad mahlukatun lillahi teala halqi takdirin ve la halqi tekvin.
Buyurun. Hı hı.
Aynı söz. Benim biraz önce tercüme ettiğim ifadenin aynısını İmam Rıza Aleyhisselam buyurmuş.
Tamam.
Kulların fiilleri mahluktur Allah için.
Hı hı.
Allah Azze ve Celle onları takdiri değil tekvini olarak yaratmıştır. Şimdi geleceğiz buraya.
Eyvallah. Tamam.
<clears throat> وَمَعْنَا ذَٰلِكَ اِنَّهُ لَمْ يَزَلُ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ عَالِمًا بِمَقَادِيرِهَا. Zira Allah Azze ve Celle ezeli olarak kulların o fiillerine ve hangi fiilleri işleyecekleri, ne kadar işleyecekleri hepsini biliyor. Tamam. Şimdi buraya geleceğiz.
Tamam.
Yine aynı şekilde ef'alul ibad mahluka. <coughs> İmam Rıza Aleyhisselam buyurmuş ki kulların fiilleri mahluktur.
Hı hı.
Sormuşlar nedir? Yebne Resulillah ma ma'na mahluka?
Hı hı.
Kulların fiillerinin mahluk yani yaratılmış olması ne demektir? Buyurmuş ki mukaddara, takdir edilmiştir.
Tamam.
Bu hadise göre bizim yaptığımız her şey takdir edilmiş.
Hmm.
Benim buraya bu kağıda yazıyı yazmam takdir edilmiş. Ben de yapmışım.
Hmm.
Yani bu mantığa göre, bakın bu mantığa göre ben şimdi çirkin bir iş yaparsam o da takdir edilmiş olacak.
Evet. İşte bu olur mu?
Ha, olmaz. Nasıl olmaz? Şimdi geliyoruz Şeyh Mufid'in açıklamasına.
Tamam.
Şeyh Mufid burada Şeyh Saduk'u biraz eleştiriyor. Aslında onlar ikisi de aynı şeyi söylüyorlar ama birbirlerine bu konuda tam biliyorsunuz o dönemde teknoloji de yok.
Evet.
Çok kolay ulaşma imkanı da yok. Bu konuda Şeyh Mufid bu pasajı eleştiriyor.
Ne diyor mesela Seydam?
Diyor ki Tasihul İtikadatında ya da itikadında Es-sahihu an Ali Muhammed. Es-sahihu an Ali Muhammed aleyhimusselam. Ali Muhammed aleyhisselam'dan gelen sahih kavle göre inne ef'alul ibad gayr mahlukatun lillahi teala.
Hı hı. Evet.
Allah için mahluk değildir. Allah mukadder etmemiştir kulların fiillerini.
Hmm.
Bize Ali Muhammed'den sahih olarak böyle haber geldi.
Doğru.
Şimdi vellezî zekerahu Ebu Cafer, Şeyh Sadun Ebu Cafer künyesi zikrettiği rivayet kad câe bihi hadisin gayri ma'mulun bihi.
Hı hı.
Kendisiyle amel edilmeyen bir hadistir.
Hmm.
Ve lâ mardiyul isnad. Senedi de razı edecek ölçüde değildir.
Değil ha.
Vel ahbaru sahihatu bi hilafihi. Sahih haberler bu hadisin aleyhinedir.
Hmm. Çok güzel.
Ha, bakın dikkat. Ve leysa yu'rafu fi lugatil arab. Arap'ın lügatinde ennel ilmu bişşey ve huve halkun lehu. Bir şeyi bilmek onu yaratmak anlamına gelmez. Bu hadisin uydurma olduğunun bir ölçüsü de buradan geliyor.
Hmm. Buradan geliyor.
Arap'ın dilinde diyor. Bir şeyi bilmek onu yaratmak anlamına gelmemektedir.
Eyvallah.
وَلَوْ كَانَ ذَٰلِكَ, eğer böyle olsaydı كَمَا قَالَ الْمُخَالِفُونَ لِلْحَقِّ, hakka muhalif olanların yani Şii olmayanların dediği gibi olsaydı لَوَجَبَ اَنْ يَكُونَ مِنْ عِلْمِ النَّبِيِّ فَقَدْ خَلْقِهِ.
Hmm.
Peygamberin ilmi de peygamber, mesela peygamberi biliyorsun, peygamber var.
Tamam.
Peygambere dair bilgin var. Böyle de tercüme edebiliriz. Diğer şekilde de onu yaratmak olurdu.
Hı hı. Doğru.
Peygambere dair olan ilim onu yaratmış olmak olurdu.
Doğru.
وَمِنْ عِلْمِ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ فَهُوَ خَالِقٌ لَهُمَا. Yahut göklere ve yere dair olan bilgi onları yaratmak anlamına gelirdi. Ben gök ve yeri bildiğimde onları yaratmış olurum.
Doğru.
Yaratıcısı olurdum onların. Doğru mu?
Bilgin olsaydı.
Eğer böyle olsaydı, onların dediği gibi olsaydı.
Böyle olsa, onların dediği gibi olsaydı. Eyvallah.
وَمَنْ عَرَفَ بِنَفْسِهِ شَيْئًا مَنْ صَنَعَ اللّٰهُ تَعَالَى وَقَرَّرَهُ فِي نَفْسِهِ لَوَجَبَ أَنْ يَكُونَ خَالِقًا لَهُ. Dolayısıyla Allah'ın yarattığı herhangi bir şey bilmek, onu yaratmak anlamına gelirdi böyle olsaydı.
Hı hı. Hı hı.
Ki muhaliflerimiz de böyle söylüyorlar.
Hı.
وَهَذَا مُحَالٌ, bu imkansızdır. لَا يَذْهَبَ وَجْهِ الْخَطَإِ فِيهِ عَلَى بَعْضِ رَعِيَّةِ الْاَئِمَّ عَلَيْهِمُ السَّلَامُ فَضْلًا عَنْهُمْ.
Tamam.
İmamlara rağmen,
Evet.
İmamlar aleyhisselama rağmen hata menheciyle hataen dahi bu görüşe giden olmamıştır.
Evet. Hataen dahi.
Hataen dahi.
فَأَمَّا التَّقْدِيرُ.
Evet.
Takdire gelince فَهُوَ الْخَلْقُ فِي اللُّغَةِ. Lügatte yaratmak demektir. لِأَنَّ التَّقْدِيرَ لَا يَكُنْ إِلَّا بِالْفِعْلِ. Çünkü takdir ancak fiille gerçekleşir.
Hmm.
فَأَمَّا بِالْعِلْمِ فَلَا يَكُنُ تَقْدِيرًا. Ama ilimle takdir gerçekleşmez. Tamam?
Eyvallah.
وَلَا يَكُنُ أَيْضًا بِالْفِكْرِ. Fikirle de gerçekleşmez takdir. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Vallahu Teala mutealin an halqil fevahişi vel kabaihi ala kulli hal. Her halde, her durumda Allah Teala kötülükleri ve ahlaksızlıkları yaratmaktan münezzeh.
Münezzehtir.
Allah ahlaksızlığı, kötülüğü, fuhşiyatı yaratmamıştır bile.
Subhanallah.
O insandandır.
Eyvallah.
وَقَدْ رُوِيَ عَنْ Ebil Hasan, bu rivayete dikkat edin. Bu rivayeti altında yazsak belki anca
Yeri var.
belki anca kıymet vermiş oluruz.
Eyvallah Seydim.
وَقَدْ رُوِيَ عَنْ Ebil Hasan el-Thâlisi aleyhisselam. İmam Hasan Askeri aleyhisselam babası İmam Naki aleyhisselam buyurdular.
Hı hı.
Üçüncü Ebu'l Hasan.
Tamam.
Ennehu su'ile an ef'alil ibad ehiye mahlukatun lillahi teala. Kendisine şöyle soruldu. Acaba kulların fiilleri yaratılmış mıdır? Allah Azze ve Celle onları yaratmış mıdır? Takdir etmiş midir? Fekale buyurdu ki لَوْ كَانَ خَالِقًا لَهَا لَمَا تَبَرَّأَ مِنْهَا.
Hı.
Eğer onları yaratmış olsaydı kulların fiillerini Allah bazı kulların bazı fiillerinden teberri etmezdi.
Evet.
Önemli. Delil vereceğiz şimdi.
Aa, bir dakika.
<laughs> Evet.
Seydim.
Eyvallah.
Bir dakika. Şu anda sen Türkiye'de televizyonlar ekranında birçok kişinin aslında tıkandığı noktanın açılışını bu kitabın aracılığıyla ve yalın tercümenle çok güzel söyledin.
No. Evet. Evet. Eyvallah.
Bir daha üstüne basarak altını çizmeni rica edeceğim.
Estağfurullah. Evet. Soruldu İmam Aleyhisselam'a. Denildi ki acaba kulların fiilleri mahluk mudur? Yaratılmış mıdır Allah tarafından? Mukadder edilmiş midir? Takdir edilmiş midir? İmam buyurdu ki eğer böyle olsaydı Allah kulların fiillerinden, bazı kulların fiillerinden teberri etmezdi. Delil veriyor.
Subhanallah.
وَقَدْ قَالَ سُبْحَانَهُ. Allah böyle buyurdu.
Hı.
اَنَّ اللّٰهَ بَرِيءٌ مِنَ الْمُشْرِك۪ينَ وَرَسُولُهُ. Allah ve Resulü müşriklerden beridir. Müşriklerden, şirk koşanlardan. Şimdi Allah onların şirklerini yarattı mı?
Haşa.
Hayır. Allah Teala bırakın şirklerini kendilerinden teberri ediyor onların, değil mi?
Doğru.
Dolayısıyla ne oldu? Allah kulların fiillerini takdir yaratmış olmuyor. Bu inanca çıkıyor bu. Tevbe suresi 3. ayet. وَلَمْ يُرِدُ الْبَرَاءَ مِنْ خَلْقِ ذَوَاتِهِمْ وَلَمْ يُرِدْ الْبَرَاءَ مِنْ خَلْقِ ذَوَاتِهِمْ. Allah burada sadece onların zatlarından teberri etmiyor.
Hı. Doğru.
İnnemâ ve innemâ teberra'a min şirkihim ve kabaihihim. Onlar Allah'ın kulları zaten. Allah onları yaratmış.
Doğru.
Allah onların zatlarından teberri etse ben bunları yaratmadım derdi. Haşa.
Doğru.
Allah'ın yaratmadığı bir varlık olabilir mi?
Haşa.
Allah bunları yaratmış ve onlar onun kuludurlar. Lakin Allah Azze ve Celle burada onların şirklerinden ve kabahatlerinden teberri ediyor.
<coughs> Dikkat buyurun. Demek ki şirk ve kabahati Allah yaratmamış. Bu fiilin sahibi Allah değil.
Aynen öyle.
Ve kitabullahi teala mukaddemun alel ahadisi ve rivayat.
Bravo. Evet.
Şimdi rivayetin bir bölümü bitti. Şeyh Mufid sözüne devam ediyor.
Hı hı. Buyurun.
Kitabullahi Teala mukaddemun alel ahadisi ve rivayat. Allah'ın kitabı hadis ve rivayetten önündedir.
Tamam.
Önce ona bakılır. Ve ileyhi tekada fi sahihil ahbar ve sakimuha. Allah'ın kitabıyla hadislerin sahihi ve sakimi yani zayıf olanı birbirinden ayrılır.
Ayrılır.
Fema qada bihi fehuvel hakku dune ma sivahu. Kur'an neye hak demişse hak ondan başkasında değildir.
Hak ondan başkasında değil.
Eyvallah. Kâle Teala ellezî, yine Allah Teala böyle buyuruyor. Bu da Şeyh Mufid'in delili.
Evet. Tamam.
Ellezî ahsene kulle şeyin halakahu ve beda'a halkal insani min tin.
Hı.
Her şeyi en güzel şekilde yaratan ve insanın yaratımını çamurdan, tinden başlatan Allah, Allah değil mi? O Allah'tır, özür dilerim.
Hı.
Secde suresinin 7. ayeti. فَخَبَّرَ بِأَنَّ كُلَّ شَيْءٍ خَلَقَهُ فَهُوَ حَسَنٌ غَيْرُ قَبِيحٍ. Allah burada haber veriyor ki Allah her şeyi en güzel biçimde yarattı. Kötü şekilde yaratmadı.
Yarattı.
Kötülüğü yaratmadı.
Haş. Evet.
Yine buyuruyor. فَلَوْ كَانَتِ الْقَبَائِحْ مِنْ خَلْقِهِ لَنَافِيَ حُكْمَهُ بِحُسْنِهَا. Ya da hukmehu bihusniha ya da hikemuhu bihusniha. Eğer Allah Azze ve Celle kabahatleri de yaratmış olsaydı onların güzelliğine hükmetmezdi.
Hı.
Ben güzel olarak yarattım buyuruyor.
Eyvallah.
Ya da böyle tercümede وَلَوْ كَانَتِ الْقَبَائِحْ مِنْ خَلْقِهِ, kabahatler onun yaratımından olsaydı لَنَافَ حُكْمِهِ بِحُسْنِهَا.
Doğru.
Onun diyelim ki güzellikle alakalı hükmü nefyolunurdu. Ortadan kalkardı.
Hı.
Allah'ın hükmü boşa çıkmış olurdu. Sözü boşa düşmüş olurdu tabiri caizse. Bakın وَقَالَ تَعَالَى مَا تَرَى ف۪ي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتٍ. Mülk suresinde sen diyor Allah'ın yaratımında bir böyle çarpıklık, düzensizlik göremezsin.
Tamam. Doğru.
Güzellik görürsün ancak. Doğru mu?
Doğru.
Ondan sonra erci'il basar diyor. Tekrar dön de bir bak, bir çatlaklık var mı Allah'ın yaratımında? Bir düzensizlik var mı? Buyuruyor ya Mülk suresinde.
Evet.
Mülk suresi 3. ayet. فَنَفَتْ tefavutu an halqihi. Yaratımından tefavut yani çarpıklığı nefyetmiş Allah Azze ve Celle.
Hı hı.
وَقَدْ ثَبَتَ اَنَّ الْكُفْرُ وَالْكَذْبِ مُتَفَاوِتٌ فِي نَفْسِهِ. Küfür ve yalan, inkar, Allah'ı inkar, küfür ya da nankörlük ve yalan, nankörlük olarak da tercüme edilebilir.
Hı hı.
Haddi zatında mütefavittir. Yani içerisinde çatlaklıklar bulunur, kötülükler bulunur.
Hı.
Güzel değildir, kötüdür.
Eyvallah.
وَالْمُتَضَادٌ مِنَ الْكَلَامِ مُتَفَاوِتٌ. Sözde mutezad yani birbirine zıt olan şeyler mütefavit olarak adlandırılır.
Hı hı.
فَكَيْفَ يَجُوزُ اَنْ يُطْلَقُ عَلَى اللّٰهِ تَعَالَى اَنَّهُ خَالِقُ الْاَفْعَالِ الْعِبَادِ. Nasıl Allah'ın böylesine zıt, böyle çarpık bir şeyi kulların amellerini, fiillerini yarattığına inanılabilir? Böylesi çarpık bir şey nasıl Allah'ın o güzel yaratımına nispet verilebilir?
Ona isnat edilebilir.
Eyvallah.
Evet.
Ve fi ef'alihim min et-tefavüti ma zekernahu. Nasıl biraz önce zikrettiğimiz bu tefavut, yani çarpıklıklar, saçmalıklar Allah'ın yaratımıyla alakalı düşünülebilir, ona isnat edilebilir. Şeyh Mufid bunu Tashihul İtikad'da sayfa 42 ile 45 arasında söylüyor. Bununla da bitirmiş olduk. Kulların fiilleriyle alakalı bizim görüşümüz Şeyh Mufid'in söylediği gibidir.
Eyvallah. Hı hı.
Şeyh Saduk da burada bir hata falan yapmamıştır. Sadece zayıf bir rivayeti burada kullanmıştır.
Hı hı.
Sadece şerh etmemiştir onu. Şeyh Mufid onu şerh ediyor.
Eyvallah.
Aslında bunların görüşleri aynıdır.
Eyvallah.
Çünkü Şeyh Mufid'in de elimizde görüşleri tonlarca var.
Var.
Kitapları elimizde mevcut elhamdülillah.
Bir sonraki bölüm ne Seydim?
Evet, bir sonraki bölümümüzde cebir ve tefviz inancının nefyi. Cebir ne demek? Allah Azze ve Celle'nin kulları zorla bir fiili yaptırdığı ve tefviz, Allah'ın kulları başıboş bıraktığı.
Hı hı.
Bu iki inancın da, ifrati ve tefriti, bu iki inancın da batıl olduğunu işleyeceğiz.
Hı hı. Sevgili Zehra TV izleyicileri, cebir ve tefviz inancının batıl oluşunu bir sonraki bölümde izleyeceğiz. 22 bölümü geride bıraktık. 23. bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.